Her seferinde kız evcil hayvanlar için olan küçük çıngırağı çaldığında, huysuz mizaca sahip milyoner anında onun yanına geliyordu. Sadece çünkü kız elit bir köpek eğitmeniydi. Ne kadar vahşi olursa olsun, her köpek onun yanında uysal hale geliyordu. O gün zengin bir kadın onu buldu ve oğlunu eğitmesini istedi. Zengin kadın, oğlunun aşırı derecede dengesiz duyguları olduğunu, sık sık yemeyip içmediğini ve konuşmadığını söyledi. Her türlü doktora gitmişti, fakat hiçbiri onu iyileştirememişti. Kız, sadece köpek eğitebildiğini, insan tedavi edemediğini söyledi. Ancak zengin kadın iki milyon dolarlık bir ödül çıkardı. Bu kadar çok para kazanabileceğini görünce kız kabul etti. Daha sonra milyonerin evine geldi. Ama yarım saat boyunca kapıyı çalmasına rağmen kimse cevap vermedi. Nasıl içeri gireceğini düşündüğü sırada kapı aniden açıldı ve kız adamın kollarına düştü. Adamın ne kadar yakışıklı olduğunu gören kız, bu işe karşı daha da heveslendi. Kız kendini tanıttı ama adam telefonuyla oynamaya başladı, ona hiç dikkat etmedi. Kız zaten görmezden gelinmeye hazırlıklıydı. İçeri girdi, perdeleri açtı ve güneş ışığının içeri girmesini sağladı. Işıktan hoşlanmayan adam, onun bu hareketinden çok rahatsız oldu fakat kız, ışığın kötü ruh halini iyileştirebileceğini söyledi. Adam ise, onu göndermek için bilerek kemerinin tokasını açtı ve evde çıplak olmayı sevdiğini söyleyerek kıza yaklaştı. Ancak kız hiç umursamadı, aksine adamın fiziğini övdü. Adam utanç içinde odasına saklandı. Bir süre sonra kız bir kase noodle ile adamın odasına geldi fakat kapının kilidi olmadığını görünce doğrudan içeri girdi. Adam, kapıyı tıklatmadan girmenin çok kabaca olduğunu söyledi. Kız ise kilit bozuk olduğu için kapıyı çalmanın bir anlamı olmadığını söyledi. Bu cümle adamı tamamen öfkelendirdi. Meğerse adamın annesi evdeki kilitli bütün eşyaları yok etmişti. Annesinin kontrolü altında, adamın hiç mahremiyeti yoktu. Adam öfkeyle kızın hazırladığı hiçbir şeyi asla yemeyeceğini söyledi. Fakat bir köpek eğitmeni olarak kız bu tür durumlarda tecrübeli olduğundan evdeki tüm atıştırmalıkları sakladı ve adamı sabit saatlerde beslemeye başladı. Her yemek vakti geldiğinde kız çanı çalıyordu. İlk gün adam direnmeye karar verdi. Kız sinirlenmedi, saat geçince yemeği kaldırdı. Böylece iki gün geçti ve adam sonunda açlığa dayanamayarak odasından çıktı. Kız ilk adımın başarılı olduğunu anlamıştı ve eğitimin ikinci adımı güven inşa etmekti. Adamın karşısına oturdu ve düzgün yemek yerse kapı kilidini tamir edeceğini söyledi. Bunu duyunca adam ona dikkatle baktı. Adam böyle bakarken kız dayanamayarak onun başını okşadı. Adam odasına döndüğünde kalbinin daha hızlı attığını hissetti. Kız söz verdiği gibi kısa zamanda kapı kilidini tamir etti ve anahtarı adama verdi. O gece adam uslu uslu yedi ve yemek bitince kızın başını okşamasını bile istedi. Videoyu beğendiysen abone ol ve hangi dramayı görmek istediğini söyle.